Brawl Stars'ta ne yapıyoruz? Tabii ki de video çekiyoruz. Ama ne videosu? Mega kutu ve e, Star Hediyesi açacağız bugün. E, kırk iki tane Star Hediyesi var bakın. Ben yedi tane mega kutuyu az önce açtım. Sadece e, işte e, neydi? Kostüm çıktı. Neyse hemen başlayalım. Şöyle kırk, kırk iki tane Star Drops açıyoruz. Evet. Efsanevi tek dokunuşta. Sanırım iki dokunuştaydı. Tam göremedim. Yıldız gücü çıktı. Destansı. Gizemli. Ve Jesse'nin kostümü. Hemen açıyoruz. Ender. Süper Ender. Gizemli. Gizemliden Colt'un e, şey kostümü çıktı. Devam. Durun, burnumla açacağım. Olmadı ya, neyse. Evet arkadaşlar, buna efsanevi gelirse videoya like atın, tamam mı? Aga be, gelmedi. Ama siz yine de atın. <laughs> Gizemli aksesuar. Evet arkadaşlar, videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bu arada derken efsanevi yazdı. Demek ki like atıp abone olmuşsunuz. Ve evet, köpek balığı Colt. Hemen açıyoruz. Destansı. Ender. Ender. Ha, Süper Ender. Gözlerine basıyorum. Olmadı. O zaman bu sefer e, kenarlarına basacağım. Yine olmadı. Neyse. Direkt burun, burnumla mı açsam acaba? Destansı yine ya. Burnumu açtım. Evet. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bu arada sesim net gelmiyorsa onun, onun için özür dilerim. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Bir karakter çıksa. Bu ne? Yani klasik sekiz bit.
Of Rosa. Lan Rosa bende yok mu? <laughs> Ha, doğru, dört yüz işte sekiz yüz kupalı bir hesapta Rosa'nın olmaması yani kötü oldu ama neyse. Evet arkadaşlar, karakterler hiç çıkmadı. Yani hiç karakter çıkmadı. Böyle işte hesap. Lan lan. Ben de nasıl ya? Bende ev yoktu ki. Lan nasıl? Sıfır kupalı ev. Oğlum bende ev yoktu. Lan. Oğlum ne oluyor? Bak e, şu anda sekiz bitin üstünde kupa şeyi yok. Neden? Yeni karakter olduğu için mi? Yok. Bak yok. Tick'in de yok. Rosa'nın da yok. Allah Allah. Neyse. Az önce şeyin de Maisie'nin de yoktu da neyse. Aman. Bu arada şu Charlie'yi max seviye mi yapsam acaba? Acaba yapsam mı? Ya da boş verin ya. on. Ya da yaptım lan sizin için. iki bin kaldı. Onunla da şey alalım. Şuradan. Bunu alalım. Başka? Hangisi daha iyi? Charlie yakınlarda. Yani yakınlardaki. Bu ne? Yok ya, bu daha iyi. Evet. Arkadaşlar videomuz tabii ki de bu kadar değildi. Neyse hemen e, ben diğer hesaba geçip geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, şimdi bu sefer ilk önce star hediyelerinden başlayacağım. Sonra mega kutular kalsın. Evet hemen başlıyorum. Birazcık heyecanlıyım. Hemen hızlıca açacağım ya. Lan. Ben şöyle hızlıca açacağım. Taramalı tüfek gibi. Da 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 da. Ama efsanevi yazacağını düşünmüyorum. Tabii siz videoya like atarsanız yazar derken gizemli aksesuar. Ya klasik aksesuarla yıldız gücü yani. Brawl Stars'tan ne bekliyorsunuz ki? Supercell efsanevi ver lan. <laughs> Evet. Ya Ender çıkıyor full. Gizemli, ben benim en çok güvendiğim e, şu anda e, Star hediyesi gizemli. Yani gizemli Star hediyesi. Gizemli çıkarsa karakter çıktı demektir ama yani bu, bu aralar gizemli de hiç şansım yok. Neden gizemli diyorum? Gizemli Star hediyesine güveniyorum. Çünkü ben eskiden, yani eskiden dediğim böyle bir iki ay önce falan Gizemli'den üç karakter çıkarmıştım böyle üst üste üç dört karakter çıkarmıştım ve yine sekiz bit çıktı bunu anlatırken Gizemli'den. Ender çıkıyor şimdi. E, hızlıca açıyorum da yani bir anlamı kalmıyor. Of, bir efsanevi yazsa.
Ya bir tane efsanevi yazsın ya. Bir tane, bir tane. Gelmiyor ki efsanevi. Allah'ım ya. Destansı. Destansı yine. Ve bir ha B'nin şey e, kostümü. Ya ne kadar çok kostüm çıktı ya. Ana hesabıma da e, şey Hükümdar Rico e, Hükümdar Rico'nun şeyi çıktı. Neydi onun adı? E, moru mu ne? Ya, Hükümdar Rico'nun normal Hükümdar Rico var, bir de onun başka bir şeyi falan var işte. Neyse, Rock Yıldızı Colt çıktı. Devam. Gizemli. Yine Colt'un e, şeyi, kostümü. Devam. Beş parmakla açıyorum. Taramalı tüfek gibi. Ha, bitti. Ve şimdi mega kutulara geçiyoruz. Hazır mıyız? Abone ve like, at like attıysanız geçelim. Evet arkadaşlar, mega kutuda bazı taktiklerim var. Burnuna tıklayacağım. Hazır mısınız? Bak dokun dedi ya. Bakın birazcık bekleyeceğim. beş kere dokun demesi gerekiyor. Ve bum. beş yazdı. Aynen Brock'un kostümü. Devam. Ya arkadaşlar yarım saattir mega kutu açıyorum. Yani nasıl diyeyim, yarım saattir dediğim e, yarım saattir değil. Aa, ne çıktı? Altın barley. Dur bilen kaç elmas? Heh, beşmiş. Yarım saattir e, videodan önce de ben mega kutu açtım. E, ama nasıl diyeyim, videodan açtığımda videodan önce açtığım mega kutular ana hesabımda açmıştım. Bir de e, dört yüz kupalık bir e, yan hesabım var, onu açmıştım. İşte ulan An en Angelo lan, ne, lan dilimi unuttum. Türkçe konuşmayı unuttum az önce. Ne oldu? Dur, kaç elmas? iki elmas. Neyse, Angelo çıktı. on bir elmas geldi. Çok iyi. Ve bitti. Angelo çıktı. Yani çok da iyi değil. Evet. Bugün ee, neler çıkardık bir bakalım. Sadece bir tek Angelo çıkardık. Bir de aksesuarla yıldız gücü ve kara işte kostüm. Evet, e, bu kadar değildi video. Neden söyleyeyim mi? Çünkü daha başka hesaplarım da var. O hesaplar sıfır kupa şu anda. Onları ben dört yüz kupaya kasıp e, şey yapacağım. Size göstereceğim şimdi, siz iki saniye gibi göreceksiniz. Hemen kupa kasma videosu gibi de göreceksiniz siz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, bir oynayışımı görün dedim. E, bir el böyle göstererek oynayacağım. Sonraki elleri yani e, böyle e, nasıl diyeyim, iki saniye iki saniye göstereceğim, anladınız mı?
Hemen. Gel bakalım buraya. Arkadaşlar yüz ve iki yüz, yani yüz ile iki yüz ara, yüz elli ve iki yüz arası kupalarda oynadığım için yani bot gibi e, adamlar geliyor. O yüzden yani botlarla oyuncusu falan demeyin. İstiyorsanız deyin de, yani nasıl diyeyim, ben ne diyeceğinize karışmam. Ama yani beni linçlemeyin. Evet. yedi yükle. Lan Colt, o yükleri bana salacaktın lan. Neyse aldım. on tane yüküm oldu. Oradan bir e, şey. Melodi mi lan o? Kesin melodi. Anan. Ana. Şöyle lan. Ortaya bir gidelim. Ya bak. Delireceğim ya. Pusmuş orada. Aa gel buraya. Ultimi doldurdum. Ya bot lan bu. Ağzımın dibinde sinek dolaşıyor. Ya neyse. Ayrıntılarına girmeyelim. Aha oradaymış. Yakaladım seni küçük hamsi. Gel lan buraya. Ha ha ha. Evet. Bu kadardı. Şimdi hemen e, sınırsız, yani işte sınırsız diyorum. iki saniye size göstereceğim. Yani tabii sizin için iki saniye, benim için beş dakika, işte beş dakika da değil, böyle bir e, yarım saat falan. Neyse hadi görüşürüz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane star hediyesi geldi, onu açacağız. Ender. Klasik. Evet, bir tane daha eli kazandım. Ve ee, star hediyesi geldi bir tane. Yani yine süper Ender. Evet, bir el daha kazandım. Böyle çok basit oluyor sizin için ama yani görünürde kolay ama işte normalde zor. Bir el daha kazandım. Ve üç yüz kupaya ulaştım.
Artık özel etkinlikler de açıldı. Ve artık e, şu şeydeki e, Star, e, Star yolundaki işte Star yolundaki diyorum. Brawl Pass'te e, şeyi e, Star hediyelerini biriktireceğim. Bayağı bir olacak çünkü e, Nita'da o e, yani nasıl diyeyim? Nasıl göstereyim? Bakın. Bu kadar görev var. iki, üç, yok iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Başka on iki tane görev var. Bir de yanında savaş kazanma görevleri falan var. Şu anda bir savaş sonra böyle bir beş bin falan e, şey gelecek. Neydi? E, jeton gelecek. Neyse hemen devam edelim. Evet, bir el daha kazandım. Ve bu elden sonra yirmi iki tane görev tamamlamışım. yirmi iki tane görev. Ve kaç jeton geldi? on bir bin jeton. Yuh. on altı tane yerim e, işte e, şey oldu. Şu aralardakini toplayalım. Kredi. Elmas. Yani Jeki açıldı kredi, krediyle beraber. Buraları geçelim. Evet, şimdi bin güç puanı. Sonra yüz kredi. Bu sefer de koltuğu açtık. Buraları da geçelim. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi bin, bin altın. yüz kredi. on elmas. Yine bu sefer de bin altın yine. Evet, şimdi devam edebiliriz. sekiz tane star hediyesi, e, star hediyesi şu anda cepte. <laughs> Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. E, şimdi işte hep hesap kasıyorum. Son seksen işte yetmiş yedi kupa kaldı. Evet, bir el daha kazandım. Çok az kaldı. Bakalım. Son iki savaş sonra yok. E, iki savaş sonra herhalde. Bir savaş sonra da e, bir şeyler işte bir savaş sonra diyorum. Bir şeyler oluyor diyorum ya. E, bir savaş sonra iki tane görev bitiyor. İki savaş sonra da üç tane görev bitiyor. Yok pardon. E, bir savaş sonra üç tane görev bitiyor. İki savaş sonra da üç tane görev bitiyor. Aynen. Neyse. Evet, bir maç daha kazandım. Ve bu maçtan sonra üç tane görev bitti.
Ve yine bir el daha kazandım. Bu sefer üç e, şey bitti. üç tane görev bitti yine. Ve e, sonuç on tane star hediyesi oldu cepte. Bu videonun başlığı büyük ihtimalle yüz yirmi tane star hediyesi, e, on dört tane mega kutu açtım olarak olur büyük ihtimalle diyorum. Ya neyse, devam edelim. Ve bu karakterin iki elması açacağım şimdi. İki elması açtım. Ender Savaşçı tabii ki de bu. Neyse. Şimdi tek hesaplaşmada artık Nita'nın görevleri bitti aynen. Şimdi çift, çift hesaplaşma gireceğim. Bakalım bu sefer neye, neye girsem? Görevler desem. Ee, Shelly'den Shelly'nin kaç tane görevi var? bir, iki, üç, dört. dört tane mi? Shelly'nin dört tane görevi var. Dur, çift hesaplaşmada bayağı var ya. Bakalım. Aynen, çift hesaplaşmada bayağı var. Neyse. Şimdi şöyle. Ee, bir daha bir bakayım. Ee, dur bir dakika. Jessie'nin kaç tane görevi var? Ha, El Primo'nun bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane. El Primo'nun altı tane görevi var. Acaba hangisini yapsam? Aman El Primo'yu yaparım ya. Lan bende El Rudo, El, El Rudo Primo'nun ne işi var? İşte El Atomico. Neyse aman. Bas seviyeye gitsin. altı seviyeye yaptım yeter. Ya da acaba e, aksesuar da mı alsam? Alacağım ya. Şöyle. Bununla ben insanları kışkırtmayı çok seviyorum. Böyle adam tam yanıma geliyor. Sonra duvardan atıyorum onu. Ya da gaza falan atıyorum. <laughs> Oyunu oyunun sonuna sonuna kadar bekleyip e, acaba gaza mı şey yapsam? Neyse arkadaşlar, ben kapatıyorum. İşte kapatıyorum videomu, durduruyorum. Ve bir kere daha birinci oldum. Evet. altı tane görev tamamlanıyor. Ha, altı tane değil, on sekiz tane görev tamamlanıyor ama e, işte çift, çift hesaplaşma görevleriyle falan bir de elli, elli tane düşman yok etme görevlerini tamamlayacağım herhalde. Bir tane stratejist için on, elli tane düşman mı yok edilir ya? Neyse. Zaten sekiz savaş <laughs> kazanınca üç tane stratejisi veriyor. <laughs> Neyse.
Geçelim. Evet arkadaşlar, üç yüz seksen bir kupayım şu anda. Son e, yirmi kupa sonra, yani bir, bir iki sonra e, iki sonra işte e, şey olacak artık. E, dükkana şey neydi? Mega kutuyla e, star hediyeleri gelecek. Ben e, yani bilmiyorum. Acaba sadece böyle mi yapsam? Yani daha şeylerim var. E, neydi? E, şey, e, neydi lan onun ismi? Hesaplarım var ama onları yapsam mı acaba e, dört yüz kupa? Yani uğraşsam bilmiyorum. Yani üç gün sürem var. E, neden üç gün sürem var diye soruyorsunuz tabii. Yani soranlar olur. E, neden üç günüm var? Çünkü böyle mega kutu star hediyesinin dükkandan gitmesine şu anda üç gün var. üç gün böyle dayanırsam, yani dört yüz kupa falan yaparsam olacak ama yani nasıl diyeyim, benim yan hesaplarımı geliştirmem benim bir işime yaramıyor. Yani benim umurumda değil. Ben sadece Star Hediyesi ve mega kutu e, videosu çek, açtığım videosu çekiyorum yani. Sadece video için. Her şey video için. Yoksa hesap hesap umurumda değil. Neyse hemen devam edelim. Evet gençler, bir savaş daha kazandım. Ve bana on dört kupa verdi sanırım. Aynen on dört kupa verdi. Evet, bu kadar. Bakalım. Yani tabii ki de son bir el kaldı. Ama ben bir elden fazla atacağım büyük ihtimalle. Çünkü El Primo'nun görevlerini bitirmem gerekiyor. Neyse arkadaşlar, ben e, direkt bütün yani görevleri falan bitirip geliyorum. Arkadaşlar az önce dört tane star hediyesi vardı bana. Az önce ne oldu lan? Arkadaşlar ben neden video açtım biliyor musunuz? Az önce bana dört tane star hediyesi verdi niyeyse. Bilmiyorum neden olduğunu. Neyse. Şuradaki şeyleri hemen bir açalım. Neyse. Ben hemen e, yine görevleri bitirip geliyorum. Arkadaşlar bu arada yeni kulüp oluşturdum. İsteyen gelsin. Böyle e, yani isteyen gelebilir. Şu anda Başkan Tomal yedi yüz elli üç olarak yani yan hesabım. Ben ana hesabımı başkan yapacağım tabii ki de. E, yani neden yapmayayım? Ana hesabımı kullanıyorum full, o yüzden. Yani isteyen gelebilir. Neyse. Ee, burada işte böyle gelene kıdemliye e, hediye. Neyse hemen geçelim. Ve evet, o beklenen an geldi. Stratejiden hepsini açacağız. O uğurlu rakam geldi lan. Uğurlu rakam, uğurlu rakam geldi, konuşamadım. Evet. Kaç tane stratejisi? on dört tane stratejisi var burada. Ve şimdi dükkandaki stratejilerinden başlayalım. Ya da mega kutulardan başlasak. Yok ya, stratejilerinden çok var. Hemen açıyoruz. Destansı. Bin mücevher mi geldi lan? Neyse boş verin.
Çok yavaş ya. Şimdi bilgisayarda olsa da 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 taramalı tüfek gibi basıyordum. Destansı. Ender. Efsanevi. Arkadaşlar bu efsaneviyi sizin için açıyorum ve bum. Arkadaşlar bu arada biz neyi unuttuk? Like atıp abone olmayı unuttuk. O yüzden like atıp abone olursanız sevinirim. Oyun da sevinir belki. Bana gizemli verdi. Of. Hiçbir şey çıkmıyor ya. Efsanevi değil de şu ana kadar sadece efsanevi ile gizemli geldi. İşte işte destansı falan filan. Efsanevi gizemliden de hiçbir şey çıkmadı zaten. Bir efsanevi yapıştırsan ya. Destansı. Destansılardan kostüm de çıkıyordu eskiden. Şimdi herhalde e, kostüm çıkmıyor. Ya çıkıyor da bana çıkmıyor. Herhalde bana kapatmış destansıdan kostüm çıkarmayı. Supercell lan efsanevi versene. Ya efsanevi dilenmemiz mi gerekiyor senden? Vermiyor ya. O zaman e, neyimle açayım? Ayağımla açıyorum. Ayağımla açtım, destansı geldi. Ha, destansıdan Buzz'ın kostümü. Güzel. Bak bu sefer e, kafamla açacağım. Ne çıktı? Ender. Hiçbir şey çıkmıyor. Ha, bitti kesin. Bitmedi lan gizemli. Ha. Ya keşke El Primo yedi işte neydi? E, yedi seviye yapmasaydım. Ve bitti. Lan bitmedi oğlum, bitmiyor. Ha, bu sefer bitti. Tamam şimdi e, şeydeki Brawl Pass'teki e, de, şeyleri açalım. Star hediyelerini. Aa, aynı anda tıkladım lan gizemli. Bundan da destansı. Ender, Ender. Yine Ender ve gizemli beş yüz altın. Bu sefer üçlü açmayı deneyeceğim. Onu nasıl yapacağım diye sorarsanız ben de bilmiyorum. Üçlü mü açtım? Yok, ikili. Efsanevi. Ve hiper şarj. Bu arada güzel hiper şarj yani. Bayağıdır bana çıkmıyordu. Çıktığı iyi oldu hiper şarjım. Şöyle açalım bunu da.
Vallahi efsanevi geldi ya. Daha da bir şey istemiyorum. Aslında ana hesabıma da efsanevi gelseydi iyi olurdu da. Neyse. Heh, açıyorum. Daha star hediyesi bitmedi mi? Yuh. Bunu da üç, üçlü açmayı deneyeceğim. Bekleyin. Hemen. Lan ekran ters döndü. Heh. Ya çıktım yanlışlıkla, dur. Üçlü açtım herhalde. Yok lan. Tek mi açtım? İkili? Ha, üçlü açmışım, tamam. Ender. Bundan da Süper Ender. Evet. Star hediyeleri bitti. İşte geldik o ana. Mega kutu açacağım. Bugün ee, son yedi mega kutusu. Evet, açıyorum. Bu sefer yine taktiklerim var. Bu sefer e, şu alet işte e, tornavida gibi e, olan yerinden açacağım. Şu yandaki vidasından açacağım. Bum. dört yazdı. Hiçbir şey çıkmadı. Bu sefer direkt dalacağım ya. Hiçbir şey böyle, hiç taktik falan yok. Ne? sekiz yazdı. sekiz yazdı oğlum. El Rey Primo. Az önce sekiz yazdı lan, yuh. Tarihte ilk. <laughs> Az önce ne yazdı? yedi mi? Arkadaşlar, şu anda ben kafayı yiyorum. Kit çıktı oğlum, kit lan. Az önce kit çıktı oğlum. Bu ana bir de videodayken kit çıktı. Yuh. Bir de yüz elmas çıksın tam olsun dermişim. Oğlum sekiz yazdı. Her şey çıktı oğlum. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? sekiz yazdı, kit çıktı. Grom çıktı. Yani ne oluyor şu anda? Az önce ne yaşadım oğlum ben? Oğlum bu kadar olacağını bilin. Abi kit çıktı. Hemen bir kostüm alacağım ya. Ulan yetmiyormuş. Ay yetiyor. Aldım. Of. Gerçekten ilk defa bana efsanevi çıkıyor bak. Tarihte ilk bana efsanevi çıkıyor. Yani e, ne, neden bilmiyorum. Yani nasıl diyeyim, neden olduğunu biliyorum da. Benim böyle eskiden Sergio diye bir hesabım vardı. O hesapta böyle on bir bin kupa falan da orada hiç efsanevi, efsanevi karakterim yoktu. Ben mega kutular gidince ben oyunu bırakmıştım. O yüzden e, şey olmamıştı. Neyse. Kit çıktı oğlum. Ben bunu hemen maxlayacağım.
Ya sekiz seviye daha yeni yıldız güçleri açılıyor ya. Çok iyi ya. Neyse. Maxlayacağım ya. Şöyle aynen on seviye yeter. Uf. O zaman kitle bir el atalım, atalım derdim ama işte yani video otuz dakika olacak o zaman. Gerek yok. Elmasıma bakın ve video bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın ve de yorum atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.